Yaz aylarının gelmesiyle beraber herkes kendini tabiri caizse dışarılara attı. Dışarıda yemek yiyoruz, dışarıda geziyoruz, dışarıda oturuyoruz. Bazen de dışarıda uyumaya başladık. E, malum tüketimimiz de ister keyfi olsun, ister yemek gibi e, zaruri ihtiyaçlarımız olsun sürekli dışarıdan temin ediyoruz. Fakat yaz aylarında bunların dikkatsiz olarak e, yapılması sonucunda birçok enfeksiyona zemin hazırlamaktadır. E, suları mesela, suları bilmediğimiz kaynaklardan veya güvenilir olmayan yerlerden tüketmemiz, yemeklerimizi herhangi bir gözümüzün gördüğü yerlerden veya canımızın çektiği anda değil de daha güvenilir, daha temiz yerlerden ve kapalı hijyenik ortamlardan tüketilmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, yaz aylarıyla beraber e, sıcaklıklar mikropların, bakterilerin, virüslerin e, çoğalması için çok iyi bir zemin hazırlıyor. Bununla beraber e, hijyene dikkat edilmediği zaman bir olan mikroplar bine, yüz bine çıkıyor ve bazen bir veya iki tane bile mikrop kapıldığı takdirde ciddi hastalığa neden olabiliyor. Ee, bunun için güvenilir kaynaklardan, güvenilir yerlerden çocuğumuzu, kendimizi e, gözümüzden sakındığımız kişilerin tüketimi için e, daha sağlıklı e, besinler tüketmemiz gerekiyor. Yazla beraber daha serin yerlerde konaklama ihtiyacımız duyduğu için şehir merkezlerindeki konaklamamızı daha çok köy, bağ, bahçe veya tarla gibi yerlere kaydırdık. Daha serin olduğu için. Buralarda da su kaynaklarının nereden geldiği çoğu belli olmuyor. Çoğu yerin kanalizasyon veya su şebekesi yok. Herhangi bir yerden kaynak suyuydu, kuyu suyuydu veya e, dereden tepeden bu çıkan küçük e, kaynaklardan e, içiyor, tüketiyoruz. Fakat buralar e, çoğu zaman mikrop yuvası oluyor maalesef. Hijyenik olmuyor ve daha çok e, bağışıklığı düşük, hassas kişilerde ciddi sonuçlara neden olabiliyor. E, suların bunun için e, güvenilir yerlerden ve e, bildiğimiz, güvendiğimiz e, kaynaklardan temin edilmesi, tüketilmesini öneriyoruz. E, mümkünse bu kuyu sularının kaynaklarının tahlillerinin gerekli incelemelerinin yapıp tüketilmesini öneririz. İçinde herhangi bir zehirli maddenin veya kimyasal maddenin karışıp karışmadığını bilemeyiz.